Dördüncü sorumuzda yandaki yarıçapı 4 kök 3 olan mermer bir küre yontularak küp yapılacaktır diyor. Oluşan küpün hacmi en fazla kaç santimetredir demiş. Hemen bakalım. Öncelikle bizden istenen kürenin içerisine bir küp yapmak ve en büyük olacak şekilde kürenin çapı küpün cisim köşegenine eşittir arkadaşlar. Cisim köşegeni AA dersek A kök 3'tür. Şimdi A kök 3 kürenin çapına eşitse R, R dersek A kök 3 eşittir 2R diyebiliriz. Yarıçap 4 kök 3 ise A kök 3 2 çarpı 4 kök 3'e eşitse eğer sadeleştirme yaparak A'yı 8 olarak bulabiliriz. A dediğimiz kübün bir kenarıdır. Bize oluşan kübün hacmi diyor. Kübün hacmi A küptür. A'yı biz 8 olarak bulduk. 8'in kübü. Burada bize 2'nin katsayısı olarak verdiği için 2 tabanına çevirebiliriz. 8, 2'nin 3. kuvvetinin 3. kuvveti parantezi çarpıymış gibi düşünürsek 2 üzeri 9 kübün hacmidir. Cevabımız D seçeneği.